Kırkağaç Atatürkçü Düşünce Derneği olarak genel merke- merkezimizce tarafımıza gönderilen basın açıklamasını yapıyorum. Basın açıklaması. Bugün bize Ermeni soykırımı yalanını dayatanlar, dün bize Sevr'i dayatanlardır. Dün onları dize getirdik, bugün de dize getirmeliyiz. Ermeni soykırımı tarihin çarpıtılmasıdır. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasının yolunu açan bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması sonrası kendilerine Doğu Anadolu'da bağımsız bir Ermeni devleti kurma vaadi verilen Osmanlı Ermenileri, Ermeni İhtilal Komiteleriyle devlete karşı bin sekiz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz on beş yılları arasında tıpkı bugün P K K'nın yaptığı gibi binlerce kişinin ölümüne sebep olan baskın ve katliamlar gerçekleştirmiştir. bir. Birinci Dünya Savaşı'nda Doğu Anadolu'yu işgal eden Çarlık Rusyası ordularına, ordularında Osmanlı'ya karşı savaşmak, katliamlar yapmak. Kurtuluş Savaşı'nda Doğu ve Güneydoğu Anadolu'yu işgal eden Fransız ordularında yer almış ve dönemin hükümeti tarafından çıkarılan tehcir, yani zorunlu göç yasası kapsamında asgari bir tedbir olarak olayların yoğun yaşandığı yerlerden yine Osmanlı toprağı olan başka vilayetlere göç ettirilmişlerdir. seksen beş bin Osmanlı Ermenisinin yaşadığı İstanbul'da soykırım günü ilan edilen yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beş günü sadece iki bin üç yüz kırk beş Ermeninin tutuklandığı sabittir, belgelidir. Bu durum bile olayın bir soykırım olmadığının en basit bir kanıtıdır. Yine bin dokuz yüz on dört yılı Osmanlı nüfus sayımında bir milyon iki yüz yirmi dokuz bin Ermeni nüfusu olduğu, bunun yaklaşık beş yüz bininin zorunlu göçe tabi tutulduğu, göç edenlerin geriye dönenleri Kafkaslara, İran'a gidenleri bulunduğu devlet arşiv ve belgeleriyle sabittir. Esasen bu döneme ait tüm devlet arşivleri işgal kuvvetlerince toplanıp İngiltere'ye götürüldüğü ve incelendiği halde herhangi bir suç delili bulunmadığı da bir tarihsel gerçektir. İşte bu nedenlerle Ermeni soykırımı iddiası kocaman bir tarihi yalandır. Ermeni soykırım iddiasının hukuki dayanağı da yoktur. Çünkü soykırım bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nde ulusal, etnik, ırksal ya da dinsel bir grubun kısmen ya da tamamen gerçek kişiler tarafından kasten ortadan kaldırılması olarak tanımlamıştır. Buna göre Kişiler soykırımla suçlanabilir, devletler ve milletler değil. Bu suç ortadan kaldırma özel kastı ile işlenmelidir. Soykırım suçu işlendiğine ancak suçun işlendiği ülke yetkili mahkemesi ya da yargılama yetkisine sahip olan uluslararası bir ceza mahkemesi karar verebilir. Oysa <coughs> Ermeni soykırımı yalanı ile Türkiye ve Türkler suçlanmaktadır. Olayda Ermeni ırkını ortadan kaldırma özel kastı olduğu iddiası gülünçtür. Bunu gösteren tek bir belge yoktur. Soykırım konusunda Türkiye aleyhine verilmiş uluslar, ulusal ve ya da uluslararası bir yargı kararı yoktur. Ama aksi yolda, yani soykırım iddialarını boşa çıkaran üç ayrı yargı kararı vardır. Bunlar A. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı Osmanlı Harp Divanlarında yapılan yargılamalarda Ermenileri yok etme kastı bulunmadığı ortaya çıkmıştır. B. İşgal kuvvetleri eliyle kurulan bin dokuz yüz on dokuz Harp Divanlarının mahkumiyet kararları sonradan tanınan temyiz yolunda beraatlerle sonuçlanmıştır. Aynı bugün Balyoz'da olduğu gibi. İngilizler, İngilizlerce Ermeni katliamı iddiasıyla Malta'ya gönderilen Türkler hakkında İngiliz Kraliyet Başsavcılığı dava açacak delil bulamadığı için kovuşturmaya yer olmadığına karar verip tutukları salıvermiştir. Yani Ermeni soykırımı yalanı hukuken de çökmüştür. Bugünü değerlendirelim. Sevr'le başlatılan oyun Lozan'la çökmüş, soykırım iddiaları Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması sonrasında kurulan güçlü Türkiye Cumhuriyeti karşısında tozlu raflara kaldırılmış. Ne var ki bin dokuz yüz yetmiş, özellikle bin dokuz yüz seksen sonrası küreselleşme ile zorlanan yeni dünya düzeninde Türkiye Cumhuriyeti Ulus Devleti'nin emperyalist Batı tarafından yeni hedef alınması sürecinde P K K terörüyle birlikte yeniden önümüze konmuştur. Amaç Sevr'i hortlatmaktır. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak barıştan yana olan tüm devletlere sesleniyoruz. Yüzyıllarca bu topraklarda birlikte kardeşçe yaşamış olan Türklerle Ermenileri Osmanlı'nın paylaşılması sürecinde kendi emperyalist emelleri için birbirine düşman eden Birinci Dünya Savaşı'nda dokuz cephede ve batıda Çanakkale'de bize Sevr'i dayatanlara vatan için savaşan Türkleri Doğu Anadolu'da bağımsız bir ev, Ermeni devleti kurma vaadiyle kandırıp Ermeni İhtilal Komiteleri eliyle arkadan vurduran ve bu trajedinin yaşanmasına neden olan Haçlı zihniyetini, dünya barışını zedeleyen emperyalizmi mahkum edin. Mahkum edin ki dünya barışı doğsun. Sözlerimi Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle bitirmek istiyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Atatürkçüm diyene. Saygılarımla.